Herkese merhabalar arkadaşlar. İlk İzni Çekebilir kanalına hoş geldiniz. Google Play müzik artık kullanılmıyor. Onun yerine YouTube müzik kullanmamız gerekiyor. Ee, Google Play Müziği kullanmak istiyorsanız ee, eski sürümüne döndürebilirsiniz arkadaşlar. YouTube müziği de kullanmaya devam edebilirsiniz. Play Müziğe giriş yapıyoruz. Eğer güncel sürümü aldıysanız bu uyarı ile karşılaşacaksınız. Google Play müzik artık kullanılmıyor. Ee, YouTube müziği kullanmak istiyorsanız buradaki şarkılarınızı e, verilerinizi yönetin kısmından hangi mail adresinizdeyse şarkılar oradan müzik kitabınızı indirip YouTube müziğe aktarabilirsiniz. Bende olmadığı için herhangi bir müzik çıkmıyor. Şuradaki seçenekten veya o sayfada açılan yerden YouTube müziği aktarabilirsiniz. Bu hesapta aktarılacak bir şey yok diyor. Olduğu zaman burada çıkacak zaten. YouTube müziği bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Eğer premium üyelik almadıysanız sadece e, YouTube müzikte müzik dinleyebilirsiniz. Ekran açık bir şekilde. Yani çıktığınız zaman Google Play Müzik'teki gibi arka planda devam etmiyor. E, premium üyelik almanız gerekiyor. Veya müzik indiremiyorsunuz. Gene premium üyelik almanız gerekiyor. Eksileri bunlar. Bir ay ücretsiz kullanabilirsiniz. Daha sonra on üç doksan dokuza satın alabilirsiniz. E, Play Müziği kullanmak istiyorsanız arkadaşlar e, fabrika sürümüne geri döndürmeniz gerekiyor. Huawei telefonlarda ben şu an buradan göstereceğim. Uygulamalara giriş yapıyoruz. Uygulamalar diyoruz arkadaşlar. Burada e, Google Play Müziği bulmamız gerekiyor. Evet, şurada üstte üç nokta var. Oraya tıkladığım zaman güncellemeleri kaldır diyoruz. Tamam diyoruz. Şu an güncellemeler kalktı. Play Müzik. Evet, Google Play müzik bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer Google uygulamayı tamamen sonlandırırsa e, telefondan silerseniz tekrar yükleyemeyebilirsiniz veya e, A P K dosyası olarak indirip tekrar kullanabilirsiniz. Ama muhtemelen Google Play mailinizdeki uygulamaları, yani müzikleri e, uygulamayı silerseniz daha sonra kullanamazsınız. Telefonunuzda olması gerekiyor bu uygulama. Zaten birçok telefonda kendi içinde direkt var telefonların. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kolay gelsin.